Şehid-i Kerbela'ya. Ey serir-i iptilaya şah-ı bi efser Hüseyin, serfedayan-ı tarik-i kurbete server Hüseyin, böyle yad eyler seni kalbi elemperver Hüseyin, Necl-i Zehra, Şibli Hayder, Sıbt-ı Peygamber Hüseyin, Cedd-i Pakin mail olmuştun rükû-i duşuna, fer verirdin valid-i zişanının ağuşuna, Hazreti Fahrül Betül'ün sine-i pürçuşuna, cismi pür nurunda elhak, zinetü ziver Hüseyin. Ah o cismin re'si maktun olup avaresi, gerdeni mazlumun oldu hake kan fevvaresi, hununun her katresi bir sönmez ateş paresi, muhterik hala o ateş pareden diller Hüseyin. Zulme tabi olmadın, dünyaya oldun hak nüma, bir cihani hırsa karşı durdun ey merd-i hüda. Hakkı ila etmek üzere kendini kıldın feda. Odu tavrun salikanı hak için rehber Hüseyin. İndirası şer-i garranın koşup imdadına, sine gerdin ihtirasın savleti bidadına, bakmadın hatta bu yolda sevgili evladına, can sipari azmin oldu asgaru ekber Hüseyin. Lal-i pakin bulmamışken hayliden bir katre su, incila etmiş iken zatında sırrı vahdehu, etmedin Allah için ehli şakaya serfuru, oldu halinden numude maye-i Haydar Hüseyin. Her cerihandan temevvüç etti bir deryayı nur, oldu her mızrak teninde pür tecellü nahli tur. Kesti son serrişte-i hestiyi şemşir-i sürur. Böyle açtı ruh-i bikaydın senin şehber Hüseyin. Süllem-i miraç olup zahmi teni mecruhunun, Kerbela bir kurbi ev ednası oldu ruhunun. Cilve-i aşık nüvazı eyledi sübbuhunun, zatını bir lütfi alülal ile mazhar Hüseyin. Ceddi kutsi hilkatin şah-ı risalet aşkına, Mürtezayı kibriya Zehrayı ismet aşkına, Daderi Ekrem o sermest-i şehadet aşkına, eyle Tahir bendeni babında bir kanber Hüseyin.